Biriyle evlenmeden önce ona sorulması gereken en önemli soru sizce nedir?
Benimle evlenir misin?
Futbol oynayanlar hep genelde hani okulunu okumamış, üniversiteye gitmemiş ya işte ilkokulda bırakmış, ya ortaokulda oluyorlar ya.
Evet.
Sonra da tabii başarılı olunca para kazanıyorlar ya.
Evet.
İşte o anlamda olabilir.
Sanatçıların hepsi Oxford'dan mezun olduğu için <laughs> o yüzden futbolcular daha görgüsüzler.
Benimle yani fotoğraf çekip ne yapacaksın? Şu tipe bak la.
Çok yakışıklı, çok prens gibi.
Onu anladık, nasıl biri acaba?
Kesin şahane biridir.
Annem nöbetten gelince de onu korkutacaksın. Ben de çekeceğim bunu.
Ben 7 dolar için böyle salakça şey yapmam. Yürü git lan, manyak mısın nesin ya?
Baba, bu video en az 10 dolar.
Hoş getir.
Dağıtırsın oyunu.
Aynen. Ben dağıtırım sağa sola. <laughs> Vales bir gül bari ya nezaketen.
Hayır, Alfa bilmez.
We eating good. I'm a fat man. Feed it chewing drugs like Pac-Man. TMG.
Yavru ayım benim. Bu kadar yemeği nasıl yiyorsun kızım bir anlasam.
Sinirden.
Neymiş efendim? Ben çok değişmişim falan. Yavrum ben hava durumu muyum? Baharı gösterip kışı yaşatacağım sana. Bende değişen tek bir şey var. O da dinlediğim şarkılar. Onun da sebebi belli.
Aşkım, biz sana bir tırmanma seti mi alsak?
Survivor mı bura? Hı? Su benim ödül içeceğim mi?
Finish the lyrics. Last Christmas I gave you my heart.
Ayağında kundura, yar gelir dura dura.
Hayatım.
Efendim?
Orman mı deniz mi?
Bir dakika, inanmıyorum. Sen tatile mi götüreceksin yoksa beni?
Lan ne tatili ya? Eve oda parfümü alacağım.
Önümde bir kalem, bir kağıt. Silgi bile koymamışım ha, öyle dertliyim o gün. Sizin için ne ifade eder bilmem. Ama o şarkı benim hayatımı değiştirdi. Sabah uyandım, yanımda yoksun. Sonunda bir acı sen yoksun.
Ulan Sinan. Nasıl satacağım seni?
Yapmayın hocam ya. Ben liseden mezun olup aynı sizin gibi her yıl
Ben ne yapıyorum şimdi bak. Beni çek. Ne yapıyorum ben? <laughs> Ne yapıyorum
Alt? Ne? Anlamadım hiç.
Alt yazılı dizi izliyorum.
Arkadaşlarının yanına gelince mafya babasısın Kerim. Benim yanıma gelince... Miyavla bakayım. Miyavla lan.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Tam zamanında geldin. İnşallah bu girişin çıkışı olur evlat.
Bizde çıkış hep var Bülent abi. Cam gibiyiz bu hayatta. Bizi kıranı keseriz evelallah.
Tek bir insan görmeye dahi tahammülüm yok. Ama seni sabaha kadar izlerim.
Ay ne kadar tatlısınız. Maşallah.
Hadi bakalım.
Ağaç ne kadar güzel. Işıl ışıl değil mi?
Evet.
Niye kaçtın hemen?
<laughs> Çünkü bir şey duyacaktım biliyorum.
Hayır, hiçbir şey söylemeyecektim. Ağaç senden daha parlak. Artık böyle.
Elif uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa diyorum. Ne? Ne? Ne?
Murat Boz 10 senelik jüri neredeyse. Sen ise daha dünkü jüri.
Benimle röportaj yaptığın günleri hatırladım.
Ayrıldığınız kişiye en son ne söylersiniz? İsmimi avucuna yaz ki aklına geldikçe avucunu yalarsın artık.
Nereye böyle hayırdır?
Aşkım dışarı çıkıyoruz ya.
Benim niye haberim yok bundan?
Ama hava çok güzel, hazırlandım ben de çıkacağım.
Hava çok güzel diye dışarı çıkma zorunluluğumuz mu var? Benim niye haberim yok bundan peki? Vay aşkım hoş geldin. Ne bunlar? Bana mı aldın?
Bunu sana aldım. Şu hizmetçini, şu aşçını, şu da bahçıvanı.
Aşkım böyle çalışanlar.
Biliyorum ben de olmadığını. Kendim yaptım, kendime aldım.
Serbi bu arada senin tam adın neydi oğlum? Serbülent abi. Serbülent mi? Adım batsın lan.
Sınıf başkanıyım. Sınıfın fotokopi parasını Arsenal'e bastım.
Al işte buyur.
Yattım, para lazım demiş. Sınıfın fotokopi parasını yemiş.
Fotokopi diye onu çekecekler.
Bu ne?
Ne oldu yine hayatım ya?
Beni Google diye kaydetmişsin. Açıkla.
Hayatım bunda sinirlenecek ne var ya? Aradığım her şey sende çünkü. O yüzden seni Google diye kaydettim.
Hadi oyna.
Sorularımdan sıkılıyor musun?
Evet.
O zaman niye cevaplıyorsun?
Kaba görünmemek için.
İstiyorsan susabilirim.
Susmak iyidir. Susunca herkes insan.
Kavga mı edelim arkadaşlar? Hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani? 3 saniye içinde bu gülü yok edebilir miyim, edemez miyim?
Nasıl edeceksin? İnanmıyorum sana.
Hadi oyna.
Ayağına basmam gerekiyor.
Ya bas kız bas.
Acıyacak biraz.
Ya patron sensin, ne diyorsan o. Fena canım yandı.
Bir tanem söyle canım, ne dilersen dile benden.
Aslında ben senin gibi adamları mahallede bakkala yolluyorum. Hadi bakalım.
İyi, ben de o bakkala gider hesabını kapatırım.
Öyle, yüzünde maske var aynen öyle. Aynen öyle, her şeyim parlıyor aynen öyle.
Aşkım. Ultra mega bir hafta sonu geçirmek ister misin?
İstemez olur muyum? Tabii ki.
Tamam, ben bu hafta arkadaşlarla tatile gidiyorum. Sen evde tek başına mutluluklar diliyorum.
Bunu ömür boyu saklayacağım, biliyor musun?
Kurban olurum sana. Sana hep her sene en iyisini alacağım, korkma.
Seni seviyorum.
Hiçbir şey almayacağım sandın değil mi?
Evet.
Almaz mıyım?
Bunu ömür boyu saklayacağım.
Ben de seni ömür boyu seveceğim.
Ya. Yapamaz mı zannettin?
Ama hayır. Ben yapamam. Ben yok. Ben.
Ambulansı çağırmadan önce telefondaki bütün yazışmaları sil, tamam mı? Yoksa kimse bana hakkını helal etmez, ortada kalır. Sana da İrem Dericilik bir oldu ha.
Ay oldu ay oldu öyle.
Ben ilk defa araba kullanacağım şimdi. Bunlar ne?
Hiç panik yapma ömrüm. Soldaki debriyaj, ortadaki fren, en sağdaki de gaz.
Peki hepsini aynı anda basınca ne olur?
Ekran görüntüsü alır.
Nasıl yani?
İn arabadan. İn arabadan!
Siz dua edin, ayağım takıldı da düştüm. Sizinle burada değil, dışarıda oynayacağım. Şekilsiniz ya <laughs> amına.
Dünyaya neden mavi misket deniliyor biliyor musunuz? Çünkü uzaydan bakınca mavi gözüküyor.
Ayazımla beni tehdit etme Ankara. Hayallerimi yakarsam Ağustos'u yaşar.
Mezarının başına gittim de dedim ki senin adını tüm Türkiye'ye duyuracağıma söz veriyorum dedim. Herhalde o an bu an. Ben bu ödülü de babam için alıyorum. Babam Ramazan Kuş için alıyorum ben bu ödülü. İnşallah ilk oldu ve biliyorum ki son olmayacak.
Sana çok yalvarmıştım, kapında ağlamıştım, bir tek sana yanmıştım, senin pabucunda ama isteseydim ellisi kıvrak ince.
Önemli bir modacının çok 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 sevdiğim bir lafı vardır. Bir elbisede en önemli şey içindeki kadındır diye.
Öncelikle kestane balının diyarı Zonguldak Gökçebey Pazarlıoğlu köyünden tüm dünyaya selamlar.
Bir gün herkes sevdiğine kavuşacak dediler. Başladık ölümü beklemeye.
Okul nasıl gidiyor? Ellerinden öper. Derslerin halinde. Sağlığına duacı. Notlar? Sizlere ömür.
Ben eşimle, eşimin düğününde tanıştım.
Yasak Elma dizisi değil mi bu?
Biraz kolay bir soru. Kana kırmızı rengini veren madde. Bunlar şimdi üçü de senin sevgilin mi?
Sevdim baba.
Al. Oğlunu gör. Kızına gidip korse takacaksın, oğluna kemer takıyor.
Aynen öyle. Yüzümde maske var, aynen öyle.